Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 12. bölgesinde First Lady Belezza Güzellik Salonu'ndayız. Schönbrunner Straße 279 numarada yanımızda deneyimli iş kadını Şükran Fidan var. Şükran Hanım, yine yeniliklerle, kampanyalarla devam ediyoruz. Neler söyleyeceğiz bu hafta?
Bu hafta yine Anneler Günü'ne kadar 8 seans komple vücut 800 euro. Yüz lazerimiz 300 euro. Yine aynı şekilde cilt bakımı ve bunun yanındaki etkinlikler devam ediyor. Bununla birlikte kirpik permasına başladık. Bir kere perma yaptırıp bunu 6-8 hafta kullanabilirler. Kalıcı makyaj yine çok uygun fiyatlarla hizmette müşterilerimize. Biliyorsunuz hamam, sauna her türlü şekilde biz burada 3 yıldan beri hizmet veriyoruz. Müşterilerimizi en güzel şekilde ağırlamaya çalışıyoruz. Bu hafta şunu söylemek istiyorum. Çok farklı yine bir yenilikle gündeme gelecek Belezza. Bunun için de her hafta çekim yapmaya zamanım olmadığı için bu çekimleri ayda bire, belki ayda ikiye düşüreceğiz.
Şimdi bizim müsait olduğumuz günlerde siz müsait olmuyorsunuz.
Evet.
Sizin müsait olduğunuz günlerde ben Türkiye'de oluyorum. Çekimleri bir türlü böyle zamanda yapamıyoruz. Ayda bir defa, iki defa bizim için de sizin için de çok güzel olacak.
Evet. Bunun da kesinlikle yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Yine Ahmet Bey'le çalışmaya devam edeceğiz. Fakat zamansızlık var. Benim de bir konuda eğitim almam gerekiyor. Bu nedenle biraz çekimlere ara vereceğiz. Müşterilerimiz bizi Facebook'tan, sitemizden, homepage'den takip edebilirler. Bizimle ilgilenen müşterilerimizin programı, Ahmet Serttaş'ın programını takip etmeleri gerekiyor. Belli, fix bir gün söyleyemiyoruz. Yine müşterilerim için, yine sizler için çok büyük bir hazırlık içine gireceğim. Bu yüzden anlayışlarını rica ediyorum. Herkesi yine bekliyoruz. Önümüzdeki haftadan itibaren ne zaman çekim yapacağımız, indirimleri ne zaman söyleyeceğimiz belli olmayacak ama ayda bir kere yine bir çekim yapacağız. 3 yıldan beri her hafta bu çekimi yaptık. Çok sağ olsun Ahmet Serttaş. Tabii ben bunları söylerken buradan veda da etmiyorum yani. <laughs> Sadece bilgilendiriyorum. Zamanımız olduğunda yine tekrar haftalık çekimlere devam edeceğiz. Kanal 7'ye de Ahmet Serttaş'a da çok teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. Herkesi yine aynı şekilde salonumuza bekliyoruz.
Evet. Bizler de sevgili izleyicilerimiz Şükran Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. 12. Viyana Schönbrunner Straße 279 numarada deneyimli uzman kadrosuyla hiçbir epilasyon merkezinde bulamayacağınız en son sistem aletlerle birlikte sizlere hizmet veriyor. Şükran Hanım'a teşekkür ediyoruz. Birlikterimiz devam ediyor.